Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Evet, gerçekten düşünce, derin düşünce, tefekkür, derinleşme insanın önünü ışıtan en büyük, ne diyelim, şeylerden, tabii ki hakikat temelinde tefekkürden söz ediyorum. Tabii hakikat olmayan şeylerin de tefekkürü olabilir ama bu bizi doğru, doğru yola, sırat-ı müstakime taşımaz. Şimdi son dönemde Rahmanist Parti olarak bazı durumlar daha net şekilde ortaya çıktı. Duruşumuzun, teorik ve pratik duruşumuzun, partimizin şekillenmesinde iki vurgu ortaya çıktı. Hakikaten kutsal e, kutsal metinlerin gönderiliş amacının, biliyoruz ki gönderiliş amacının okunup üzerinde derin düşünülmesi idi. Bu bir bu yaklaşım aynı zamanda işte partimizin sembolik halinin de biraz daha etkili duruma dönüştü. Ben dediğim gibi son olarak yine son bir e, partimizin bayrağı ile ilgili son bir şekil düzenleme yapıp bunu, bunu buna göre yeni bir yayın dönemi başlatacağım. O dediğim gibi son dönemlerdeki yaptığımız şekilden öze, yani daha çok daha çok yani tabii ki bir kısmın şekil mecbur şekilsiz, sembolsüz olmuyor ama bir noktaya kadar bunu hedef yapmamak lazım dediğim gibi. Kur'an-ı Kerim metinleri, ayetleri tamamıyla öz içindir, mana içindir, ruh içindir, beyin ve kalp içindir. Beynin ve kalbin, kalplerin açılıp düşünmesi ve titremesi içindir. Dolayısıyla bunu, bunu özellikle sembolik yazı şeklindeki vurgusu yani çok tercih edilmemeli. Çünkü onun manası aslında onun e, insandaki oluşturacak manası titreşimleri, insanda oluşturacak değişimleri aslında daha çok istenilen diye gördüğüm şeyler Kur'an'dan okuduğum, anladığım kadarıyla. Dolayısıyla manada, maneviyatta derinleşeceğiz. Düşüncede, derin düşüncede derinleşeceğiz. Tefekkürde derinleşeceğiz ki önümüz iyi aydınlansın. Tabii ki orada önümüzü aydınlatacak temel güzelliğimizin ne olduğunu hepimiz de biliyoruz, farkındayız Kur'an-ı Kerim'imiz. Evet, dediğimiz gibi kısaca yeni bir yayın dönemi başlayacak. İsimde, duruşlarda, felsefe eserlerinde çok değişiklik yoktur. Ama şekil olarak bay-, partimizin bayrak şekli olarak onunla ilgili bu yayınla beraber değişiklik gerçekleşecek. Hepinizi Allah'a emanet ediyorum. Sağlık ve selametle, satranç ve hareketle de kalmak ümidiyle satranç ve hareketle kalın. İki güzel, rahmani bir çalışma, çalışma yönü, hareket yönüdür ikisi de. İkisi de harekettir. Rabbimiz her oluşu hareket üzere yapar. Hep bir hareketlilik vardır. Dikkat edilirse. Hareketin bittiği yerde konu kapanmıştır. Evet. Allah'a emanet, sağlık ve sıhhatle.